Altun'un açıklamasına dair ayrıntılarla muhabirimiz Ahmet Uyan karşımızda olacak.
Arkadaşlar bu oyuna kayıt olduğunuzda size 200 TL'lik bir bonus verecek.
Senden dinleyelim.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından İngilizce olarak paylaşımlarda bulundu.
Ve nasıl oynanır diye bir kısım var. Şuraya tıkladığınızda oyunun nasıl oynandığını öğreneceksiniz.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısıyla ilgili hem bugüne kadar gelinen süreçle ilgili bir değerlendirme yaptı hem de Türkiye'nin attığı ve atacağı adımlarla ilgili paylaşımlarda bulundu.
Şuraya tıkladığımızda nasıl oynanır? Her arkadaş daveti başına ise 10 TL'lik bir bonus verecektir.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun hemen o açıklamanın detaylarını aktaralım.
100 arkadaşınızı davet ettiğinizde 1000 TL kazanacaksınız.
Fahrettin Altun, bölgemizde bir savaşa tanıklık ediyoruz.
Diyor kayıtlı hesap bonusu 200 TL acemi ağaç alımında ve gelir elde edilmesinde kullanılır.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan her iki ülkede de güçlü ilişkilerimiz olduğu için bugüne dek defaatle Rusya ile Ukrayna arasında arabuluculuk yapmayı teklif etti.
Diğer ağaç türlerinin alımında düşürülebilir. Fon olarak kullanılabilir. Bonus geri alınamaz.
Ayrıca müttefiklere ortak bir duruş sergileme çağrısında bulundu ifadelerini kullandı.
Hafta sonu orman çiftliği 72 saat boyunca kullanılmazsa 200 TL'lik bonus geri alınacaktır.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun Bey şöyle devam etti.
Arkadaşlarınızı kaydolmaya, katılmaya davet edin.
Türkiye olarak yaşanan durumun önüne geçmek için diplomatik düzeyde elimizden geleni yaptık.
10 TL'lik ağaç satın alma fonu ödüllendireceksiniz.
Birleşmiş Milletler sisteminde defatle başardığımız göz ardı edildi dedi ve Batı'ya bu sözlerle tepki gösterdi.
Kayıt olduğunuzda şurada alışveriş merkezine geleceksiniz. Şuradaki acemi ağaçtan satın almaya iki defa tıklayacaksınız ve satın alacaksınız.
Bunun da ilk sonuçlarını son krizde görmüş olduk.
300 TL'lik ağacı satın aldığınızda %120, 500 TL'lik ağacı satın aldığınızda %150, 1000 TL'lik ağacı satın aldığınızda %180, 3000 TL'lik ağacı aldığınızda %210, yağmur ağacı satın aldığınızda %240 kazanacaksınız.
Çağırdığımız gibi olmasaydı savaş önlenebilirdi dedi İletişim Başkanı Fahrettin Altun. Bu çatışma bizi iki trajik trajediyle karşı karşıya getirmektedir dedi Fahrettin Altun. Birincisi çatışmanın insani boyutudur. Türkiye bu konuda ne gerekiyorsa yapacaktır.
Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz.
Diğer bölgesel çatışmalarda olduğu gibi şimdi de bu alanda öncü olacağız ifadesini kullandı.
Arkadaşlarınızı da ön sayfaya tıkladığınızda paylaş kısmı var. Oradan paylaşıp arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz.
İkincisi ise hakikate yönelik amansız saldırılardır dedi Fahrettin Altun.
Şurada davet ete tıkladığınızda
Bu durumun da farkındayız.
böyle bir şey karşınıza gelecek.
Dezenformasyon ve yanlış bilgilendirme kampanyalarına karşı koymak için çalışıyoruz.
Bunu kapatacaksınız. Şurada bağlantı adresinizi kopyalayacaksınız.
Bu ifadeleri kullandı.
Arkadaşlarınızla paylaşacaksınız ve 10 TL'lik bir bonus daha kazanacaksınız.
Savaşında kaynağı ne olursa olsun hakikatin yanında olacağız dedi.
Sınırsız bir şekilde.
Türkiye'nin politikasına yönelik eleştirileri de yer verdi Fahrettin Altun.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım.
Türkiye'nin diplomatik adımları ve
Herkese bol kazançlar.